Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce açıkladığım yüz yetmiş kredi, yani açık öğretim liseleri yüz yetmiş kredi düştü haberinin detayını açıklayacağım. Arkadaşlar şu an karşımızda bir örnek öğrencinin yani açık öğretim lisesi sitesine girdiğinde karşısına çıkan bilgileri şu an ekrana gördüğünüz gibi size yansıtıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz iki bin yirmi birinci mezuniyet şartları yani toplam kredi yüz yetmiş olarak güncellendi. Siz de kendi e, sitenize girip, yani kendi bilginizi siteye girerek e, şartlardan yüz yetmiş kredi olduğunu görebilirsiniz. Artık bu güncellendi. Yani artık kesinlikle yürürlüğe girdi. Eğer ki e, yüz yetmiş olarak gözükmeyen yüz seksen, yüz doksan, pardon yüz doksan iki olarak hala gözüken insanlar varsa, öğrenciler varsa birkaç gün içerisinde bu güncellenir, sıkıntı etmeyin. Veya zaten çoğunuzun şu anda güncellenmiştir. Diğer bir konu, sınavla yaklaşıyor. Bu sınav online mi olacak? Yoksa ertelenecek mi? Yoksa otuz beş kredi mi verecek tekrardan? Bununla ilgili arkadaşlar şu an net bir şekilde yüz yüze olacağı söyleniyor fakat gidişata göre, pandemi sürecine göre, e, sınav belki ertelenir, belki kredi alırsınız otuz beş kredi, belki online olur. Bununla ilgili arkadaşlar, e, haber almak için kanala abone olun. Videonun altına yorum atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sonra, e, sınavla ilgili taktikler çekeceğim. Nasıl kısa sürede mezun olursunuz, hangi dersi seçmeniz gerekiyor. Bunlarla ilgili size bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu şekilde. Herkes kendi bilgilerini siteye girerek güncel şartlarda yüz yetmiş kredi görebilir. Başarılar diliyorum. Eğer bir sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.